Boşta kalan top, vuruş ve gol!
Ve bir tehlike Galatasaray kalesinde Büyük Turgut. Gol durumu, şut ve gol. Ordu Spor beraberliği yakalıyor.
Boliç topun üzerine geldi. Vurdu ve gol! Gol! Nefis bir gol! Elvir Boliç.
İstanbul Fenerbahçe Stadında Fenerbahçe Rizespor haftanın ilk karşılaşması ve Fenerbahçe'nin ilk atağından sonuç gelmiyor. Karşılaşmanın ilk dakikalarında Fenerbahçe daha atak göründü. Zafer. Ortası İsa topu dışarı gönderiyor tehlikeli bir şekilde korner. Kornerden sonuç gelmedi. Fenerbahçeliler taç atışı kullanıyorlar. Müjdat. Bilal topla buluştu. Zafer. Ceza alanının içinde Zafer topu Bilal'e bırakıyor. Bilal şut ve gol, dakika yirmi sekiz. Fenerbahçe bu golle bir sıfır öne geçiyor. Fenerbahçeli genç futbolcunun sevinci ve gol tekrar ekranda, Bilal'in golü. Golden sonra Rizespor atakları başlıyor. Süleyman'ın şutunda kaleci Ljukovcan. Bir başka Rizespor atağını seyrediyoruz. Abdullah şut pozisyonu arıyor Abdullah. Mustafa uzaklaştırıyor. Süleyman topla buluşuyor, şut. Ljukovcan topu dışarı gönderiyor, korner. Rizesporlar köşe vuruşunu kullanıyor. Oğuz kafa vuruşu, top kaleci Lukovcan'da kalıyor. Fenerbahçe'nin şimdi Kayhan'la gelişen ve Bilal'den aldığı topu seyrediyoruz. Kayhan vuruyor ve gol. Dakika otuz altı. Fenerbahçe iki sıfır öne geçiyor. Gol tekrar görüntüde Kayhan. Fenerbahçe'nin golden sonraki atakları var Rizespor kalesinde. Müjdat topla buluşuyor. Karşısında İsa. İsa'dan sıyrılıyor Müjdat. Kayhan dokunuyor ve Fenerbahçe'nin üçüncü golü otuz dokuzuncu dakikada Fenerbahçe Kayhan üç sıfır öne geçiriyor. Müjdat'la gelişen Kayhan'ın golünü bir defa daha seyrettik. Rizesporlar Kayhan'la atak geliştirmeye çalışıyorlar. Sinan, Can, Fenerbahçe savunması uzaklaştırıyor. Karşılaşma boyunca Rizespor açık bir futbolu tercih etti ve Fenerbahçe kalesine sık sık geldi. İşte şimdi görüyoruz, Turgut'un şutunda Ljukovcan topu dışarı gönderiyor. Ve karşılaşmanın ilk yarısı üç sıfır sona eriyor. İkinci yarıdan görüntüler. Osman Şenol topla buluşuyor. Şutunu atıyor, top yandan dışarı gidiyor. İkinci yarıda da Rizespor'un sık sık atak yaptığını görüyoruz. Metin'in pasında şut, top yandan out. Bir başka Rizespor atağını seyrediyoruz. Bu pozisyonda top ağlara gidiyor. Hakem Hasan Ceylan pozisyona çok yakın ve ofsaytı işaretliyor. Fenerbahçeliler ofsayttan sonra atak geliştiriyorlar. Bilal topla buluşuyor, vuruyor ve Fenerbahçe'nin dördüncü golü dakika elli üç. Bilal kendisinin ikinci golünü kaydediyor.
Fenerbahçe'nin dördüncü golü Rizespor ağlarında. Metin serbest vuruş kullanıyor. Abdullah'ın kafa vuruşu, top yandan dışarı gidiyor. Sinan şut pozisyonu arıyor. Şut ve kaleci Ljukovcan. Şimdi Fenerbahçe'nin beşinci golü Kayhan'dan geldi. Çok uzaklardan vurdu. Gerçekten güzel bir şuttu ve güzel bir goldü. Bu golle Fenerbahçe beş sıfır öne geçiyor. Gol tekrar görüntüde ve Fenerbahçe beş, Rizespor sıfır. Rizespor'un Metin'le yakaladığı bir pozisyonu seyrediyoruz. Kaleci Ljukovcan. Fenerbahçe atakları Osman. Erdoğan ikinci yarıda oyuna girdi. Osman şut pozisyonu arıyor, vuruyor ve Fenerbahçe'nin altıncı golünü atıyor. Dakika seksen bir. Fenerbahçe altı, Rizespor sıfır. Osman'ın golünü bir defa daha seyrediyoruz. Bu gol maçın skorunu belirliyor. Fenerbahçe altı, Rizespor sıfır.